Selam, ben Mistery. Umarım bayramınız iyi geçiyordur arkadaşlar. Hazır bayram gelmişken, biz harçlıkları toplamışken şöyle güzel bir oynadığımız skinlere envanter dizelim dedim. Bütçemiz herkese hitap etmesi açısından bin beş yüz T L olacak. Yani nereden baksanız kırk dolar. İlk skinimize başlayalım. U S P S'e Alp kamuflajı alıyoruz. Gerçekten bu skin yeni çıktı ama benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü gerçekten çok renkli, çok güzel gözüken bir skin kendisi. Oyunda oynarken de uzun süreler sıkılmayacağınızı düşünüyorum. Kendisini minimal wear olarak alıyoruz arkadaşlar. Lekesiz olması açısından iki doksan dokuza bulabiliyoruz pazarda. Tec nine'a uzaktan kumanda alıyoruz. Kendisi çok parlak, çok güzel gözüken bir skin. Buradaki altın detaylar, buradaki mavi detaylar gerçekten oynarken asla sıkılmayacağınız bir skin kendisi. Parlak olması da cabası benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Bunu da pazarda field tested olarak bir doksan dörde bulabiliyoruz. Glock on sekize Block on sekiz seçiyoruz. Bu skinden pek vazgeçemiyorum çünkü gerçekten ufak bütçelerle envanter dizilecekse seçilecek en güzel skin Glock on sekize Block on sekiz oluyor arkadaşlar. Bunu da minimal wear olarak tam iki dolara alabiliyoruz. Deagle'a ışık hüzmesi alıyoruz arkadaşlar. Çok parlak duran bir skin. Elde duruşu bence çok güzel. Işık hüzmesini tercih ettim. Bunu da minimal wear olarak alacağız pazardan. iki yirmiye bulabiliyoruz pazarda. Gerçekten çok hoş bir skin bence. Bir adet de çift Beretta seçiyoruz arkadaşlar. Çift Beretta'ya kobalt kuvars alıyoruz. Gerçekten çok uygun fiyatlara mavi duran ve parlayan bir skinimiz olmuş oluyor çift Beretta'ya. Bunu da Factory New olarak sıfır otuz ikiye alıyoruz pazarda. Hafif makinelilere geldik. Hafif makinelilerde Mac on'e cazibe seçiyoruz. Bence elde duruşu da olsun, skinin kendisi de olsun çok güzel. Pazarda az aşınmış olarak sıfır doksan sekize bulabiliyoruz. Rahatlıkla bulursunuz bu arada bu fiyata. M P dokuza mütevazi tehdit alıyoruz arkadaşlar. Biliyorum bu skinleri biraz ucuz seçtim çünkü aslında ana oynadığımız rifle'lara ben biraz yüksek fiyat vermek istiyorum. Bu sebepten dolayı M P dokuzda bu skin gayet kafidir. Bunu da Factory New olarak sıfır kırk ikiye alıyoruz. Ve rifle'larımıza geldik. Rifle'larımızdan A K kırk yediye buz kaplamalı alıyoruz. Bu skin'i bir önceki videolarıma da eklemiştim. Çünkü gerçekten bu fiyat bandında en güzel duran skin kendisi. Bunu az aşınmış olarak alacağız. Tamamıyla temiz olacak bu sebepten dolayı. Pazarda kendisini on iki yirmi bire bulabiliyoruz arkadaşlar. M dört A dörde geldik. M dört A dörde Neo Noir alıyoruz. Renkleri olsun, duruşu olsun, skinin kendi tasarımı olsun çok güzel gerçekten. Bunu savaş görmüş olarak alıyoruz. Çünkü field tested'a falan gidersek bütçemizi biraz aşıyor. Tam on dolara pazarda bulabiliyoruz eskimiş olarak. Ki eskimiş ile field tested arasında gerçekten çok bir fark yok. M dört A bir S'e siyah lotus alıyoruz. Eğer M dört A dört kullanmıyorsanız ve A bir S kullanıyorsanız gerçekten süper ötesi bir skin kendisi. Çok seviyorum ben bu skin'i. Field test olarak on iki doksan iki alabiliyoruz kendisini arkadaşlar. Gerçekten çok parlıyor. Çok süper bir skin. A W P'ye fiyat performansların vazgeçilmezi Field Tested Atheris alıyoruz. Kendisini pazarda beş altmışa bulabiliyoruz. Zaten skin hakkında diyecek bir şey yok. Bu fiyatlara bu kadar güzel bir skin çok zor. S S G'ye de hızlı ulaşım alıyoruz arkadaşlar. bir otuz dörde görevde kullanılmış olarak bulabiliyoruz kendisini.
Bence çok yenilikçi, çok güzel bir skin kendisi. Ve elde tutarken de scope'unun çevresi çok güzel gözüküyor bence. Kendim de bu skin'i kullanıyorum aynı zamanda. Evet, böylece bir envanterin daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bu videoda biraz daha sadece oynayacağımız skinlere yöneldim. Çünkü bu fiyat bandında bütün envanteri dizdiğimiz zaman bütün envanter ucuz yollu oluyor. Öyle olmasındansa oynadığımız ana skinlerin güzel gözükmesi bence daha önemli. Bana destek olmak için videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin şu skin olmasaydı da bu skin olsaydı dedikleriniz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Tekrardan video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere.